O vampir yarasalar kötüdür, bütün elmaları götürür. Bir an bile durmazlar, elmaları silip süpürür. Hiçbir şeyi takmazlar, kimseden korkmazlar. Tek bildikleri tatlı ve sulu elmalar. Ama dur bir dakika, bunun bir yanı daha var aslında. Eğer onları savunmazsam kendimden çok utanacağım. Onların da annesi babası var, mini minicik yavruları var. Ah yapma bu kadar saf olma. O yaratıklar iyi düşünmez asla. Meyve bahçesi onların restoranı değil. İstedikleri gibi yiyemezler bil. Hayır, olmaz. Bunlar gerçekler. Yarasalar nasıl davranacaklarını bilmezler.
Sana karşı çıkmak zorundayım. Onlar birbirine bağlıdır. Tohumlar onlarla yayılır.
İşte geliyorlar, iyi olur saklansan. Büyükler ve çirkinler, üstelik kötüler. Ağaçlarımın haline bak. Ağaçların artık daha güçlüler. Hayatımı mahvettiler. Bu konuda yok hiç şüphem. Kovulmalılar hemen. Yarasalar gitmek zorunda, buradan uzaklaşmak durumunda. Sonuçta aynı karardayız. Yarasalarla savaş başlasın.
Yarasalar gitsin, yarasalar gitsin, gitsin ve bir daha dönmesin. Yarasalar gitsin, yarasalar gitsin, gitsin ve bir daha dönmesin. Yarasalar gitsin, yarasalar gitsin, gitsin ve bir daha dönmesin.
Sonuçta aynı karardayız. Yarasalarla savaş başlasın.